Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Call of Duty Modern Warfare <laughs> 2'nin ikinci partına hepiniz hoş geldiniz. Bu arada 110 FPS, 120 FPS alıyoruz.
Call of Duty'de.
Call of Duty'de.
Başlayalım.
<laughs> Ama oyuna girer girmez 15'e düştük.
Ya siz burada oturup çekirdek istiyorsunuz.
Aynen, bunlar orada oturup çekirdek çitliyor, muhabbet ediyor. Biz burada M203 ile savaşıyoruz ya. M203 bomba atan M203. Arkadaşlar konuşacak bir şey bulamıyoruz. Come on. Come on. Help me.
Böyle biraz
Hayır. Dokunma.
konuşmuyor.
Modern Warfare serilerinde hep ben konuşacağım Kaan. Yani benim sesimden kurtulamayacaksınız bu seride. At. Camiye atma.
Yeni bir futbol oyunu da gelecek yakında ama bir yani
Ya Kaan, tutamayacağın sözler verme.
Abi çekilir misiniz artık?
Neymiş GTA 5 gelecekmiş de, futbol oyunu gelecekmiş de, o gelecekmiş de, bu gelecekmiş de. Sonra arkadaşlar bilgisayar çöktü, kusura bakmayın. Mobilden çekiyoruz bu videoyu.
mobilden çektiklerimiz kötü mü?
Mobilden güzel çekiyoruz değil mi arkadaşlar? Bu arada birazdan siz bir video göreceksiniz. Videonun adı da ne olacak bilin bakalım. Kartlara bakacağız. Euro 2016'nın kartlarına bakacağız. Büyük ihtimal birazdan telefonlarınıza bildirim gelecek bizim kanalla ilgili. Bu arada
Batuhan da bu videoya kapak oldu ona.
<laughs> arkadaşlar Batuhan arkadaşımız da birazcık kaliteli adam gibi oyun çekin diyordu.
Kapak
Bence ona da gayet güzel bir kapak oldu.
Kaan'ın paralarıyla aldığımız.
He. Yani
Karta para verdim. Boyuna para verdim. Kanal için daha ne yapmamı bekliyor Batuhan? Onu kendisine soralım. Kendisi anca evet hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft PE oynayacağız. Cip cip duruyor manyak.
öyle dese yine iyi arkadaşlar. Öyle de demiyor. Evet. Birkaç ayar yapacağım. Yaptım. Neyse, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abonesi sonra yok Barışçı Gamer, Maceracı Gamer.
Nereye çıkarttılar?
Yok oyun bombası.
Yok maceracı bak.
Dikkat et de o bomba elinde patlamasın.
Arkadaşlar yani bilinmeyen iki kardeşimize teşekkür ediyoruz.
Bizi çok güzel savunuyor.
Evet, gerçekten ona da desteklerim olabilir. Ona bağış yapacağım. Yani. <laughs>
Para olarak mı bağış, ekipman olarak mı bağış? <laughs> O kısmını Kaan biliyor.
Atla.
Manevi olarak arkadaşlar bilmiyorum neyi severse onu e-posta adresini verip ona yollayacağız.
Çikolata iPosta adresi mi?
iPod'da.
iPosta ne Allah aşkına?
E-postasını bize söylerse.
Kapat kapat videoyu kapat, battık.
Hayır hayır.
<laughs> Bir de bu da inanıyor ya. iPosta adresiyle iPosta, U-posta.
E-posta. Sen daha ölmedin mi ya? Sıra bize gelmedi mi?
Ya daha bir şey yapmadım ki. Burada gezip duruyorum orada.
Evet arkadaşlar, oyun çok kasıyor, kusura bakmayın.
14 FPS. Az önce 120 FPS.
Tık yeter, konuşma artık. Video boyunca hep konuştun, yeter.
Arkadaşlar 64 abone.
64 abone için teşekkür ettik artık, yeter işte. 64 kişi bizi izliyor mu? Cevap verin. Görüntülenmeyle like'lar ve dislike'lar da artmış.
Bir de bize bot yüklüyorsunuz falan diyor ya. Buna ona kapak olur.
Arkadaşlar bot atanlara kesinlikle şey yapmayın. Biz bot atmıyoruz.
Şu anda bu ona kapak olur.
Yani şu anda kapak olduğuna bir tek şundan zannediyorlar bot attığımızı. Arkadaşlar biz 19 aboneydik ya arkadaşlar. Bir anda 25 abone kazandık. Biz de şaşırdık. İnanın biz de şaşırdık ve adam bize gelmiş burada bize bot diyor.
Biz bot diye bir şey bilmiyoruz arkadaşlar.
Bot yani
Bütün abonelerimize baksın.
Kaan'a sorsan bot nedir diye kalır öyle.
Bot ayakkabı botu değil mi Arda?
Kaan bu espriyi yapma artık.
<laughs>
Bu arada biz çok konuştuk, siz biraz oyunu izleyin.
Allah ölüyorum.
Belki sıkılmışlardır bizim gıcıklıklarımız. <laughs>
<laughs> Millet bizim dinlemek zorunda değil, tamam mı?
Tamam mı? Oo iyi silah. Bu ne ya?
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Tabanca.
Benim bilgisayarda bu oyun iyi mi oynanır, kötü mü oynanır?
Ama Arda çekmiyor çünkü bilgisayarına kıyamıyor yani.
Bence. Evet, kıyamıyorum çünkü laptop olunca insanın öyle laptop ısınınca içimden bir parça gidiyor sanki. Albay Seha. Evet, tarıyor.
Albay gibi tarıyor.
Albay gibi tarıyor.
Ya sen ne yapıyorsun burada? Hiçbir şey yapmıyorsun.
Şöyle bir sıksana ya.
Foley, goley, foley, goley.
Goley videosu da gelebilir yakında.
Goley videosu da gelecekmiş de. <laughs>
Ama indirdik yani, onu da yani gösterebiliriz.
İndirmişmiş de gösterecekmiş de.
Sen de goley yok muydu?
No. Ha, bir daha ekleriz. Bir daha ekleyecekmiş de. Tamam. Sinirlendi baya.
Arkadaşlar bu oyun orijinal.
Bu oyun orijinal. Lafa baksana, bu oyun orijinal.
Kesinlikle yani bunu şey yapmayın.
Ha, oyun orijinal.
Torrentten indirdik falan demeyin.
O kadar para verdik. Bir zahmet orijinal olsun. 60 dolar.
Yani.
Ve 11 GB.
Steam'den indirdik bir de.
He, Steam'den al. Tabii Steam'i seviyoruz. Buradan Steam'e çok teşekkür ediyoruz.
Batman oyununun da çok kazık olduğunu belirtiyorum.
Evet, Batman'e bir girdik. Hadi çekelim, bir baktım 120 dolar Pro hali. Normal fiyatı 89 dolar dedim, ne yapıyorsunuz?
Sizin yani bir şey diyerdim orada da.
Yani Kaan ağzını bozmak istemiyor.
Sonra
Bir şey diyecekmiş de. Miş miş miş. <laughs>
Allah'ım ya.
Nereye gideceğim? Abi ben öldürdüm hepsini. Daha nereye vuracağım?
Takip et şu follow'u.
Follow me.
Follow me.
Ya yürü git. Allah Allah, şarkı söylüyor ya.
<laughs> Allah. Bu oyunda bile komik değil.
Arkadaşlar yani bu part 2 olacak. Yani biz istemediğimiz anda video bitebilir. Bandicam'i satın alıyoruz arkadaşlar, alacağız yani ama sürekli unutuyoruz.
Eğer bu kadar parayı verdik, buna niye vermeyelim?
Ve bu ikinci parça, ikinci bölüm.
Aynen ya. Ona vereceğimiz parayı Bandicam'e verseydik.
Güzel bir Modern Warfare daha oyunu belki indirebiliriz.
Evet, Black Ops 2 arkadaşlar.
Black Ops 2 gelecek.
Gelecek. 3 de gelir. Ama 3 var mı bilmiyorum. Varsa gelir ya.
Belki 2 daha iyi olur ama.
Ama şu Battlefield 1 Allah'ın izniyle bir oyun bir düzene girsin.
Assassin de gelebilir, Assassin.
Ha, Assassin's Creed 2 gelme ihtimali %93 arkadaşlar, haberiniz olsun.
Gelebilir. Bu Batuhan'a buradan kapaklarımı yolluyorum.
Arkadaşlar
İşi gücü kafa topu çekmek, Minecraft PE çekmek, beleş oyunlar çekmek. Biz paralı oyunlar çekiyoruz. Bu da ona olsun.
kabak et, kabak yaptı.
Aa kapatıyor.
Arkadaşlar bu arada sizden bir ricam olacak.
Kendisi de bu videoyu da izlesin.
Ve her videomuza girip girip bu hesapı farklı hesaplar.
Sizden bir ricam olacak.
Batuhan'a dislike at.
Hayır o değil. Batuhan arkadaşımız bazen bize küfür ediyor ya. Ama onu bilmiyor ki o kanalın içinde Seha ile ben de varız. Küfürü kime belirttiğini söylerse en azından ortadaki karışıklık biraz azalır. O yüzden küfür ettiğiniz zaman ismini de söyleyin ki hangimize ettiğinizi anlayalım.
Küfür etmeyin de.
Etmeyin zaten. Küfürü kimse istemez kanalda.
Küfür yani doğru bir şey değil arkadaşlar. Ruhunuzu kötületir. <laughs>
Yani düşünsene, sen bir video atıyorsun, arkasın yorumlara bir bakıyorsun, hay hay hay.
Ama yani sadece eleştirin bizi. Küfür etmenizi istemiyorum.
Yani ya şöyle diyebilirsin.
Eleştirin.
Kardeşim oyun çok kasıyor. Kardeşim bilgisayarın özellikleri ne? Kardeşim birazcık daha iyi video çekebilirsin. Kardeşim şöyle eksik, mikrofon ses geliyor.
Biraz daha az konuş. Biraz daha çok konuş. Niye hiç konuşmuyorsun?
Yani küfür etmen ne bok gibi. Heh, adam bunu diyor, kapatıyor. Böyle yorum yazıyor, kapatıyor. Ben de sinirleniyorum ya. Adam gibi insan bir açıklar. Bok gibi yazdın ya o kötü lafı. Çünkü yaz, sebebini yaz. Bu kadar ya.
Ama bilinmeyen en azından yani cevap veriyor. Durup dururken yolladığı yok. Bilinmeyen 2'ye de teşekkür ediyoruz. Bilinmeyen 2'nin yani kimin olduğunu bilmiyoruz.
Çok abonesi var bir de onun.
Bir de evet, onun bir de çok abonesi mi var?
Tamam bu arada oyuna odaklanalım.
Evet bayağı varmış. İlk son baktım yüzlerde bir şeydi ama düştü son anlarda ya.
Nedenini hiç bilmiyorum.
Bilmiyorum. Onun da bizim alakamız yok ki.
Ne bileyim oğlum. O da bizim gibi bir adam.
Allah.
Sen bizi seviyorsa biz ne yapalım?
Bizi seviyorsa biz mi ölelim?
Belki de bu videoyu izleyecektir. Belki ironik eleman.
Tamam artık birazcık susalım da hikayeyi.